Sağ olun Sayın Bakanım.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Arif Çetin'le birlikte Van'daki sınır karakollarını denetledi. Soylu, helikopterle Çaldıran İran sınırında inşa edilen güvenlik duvarı ve güvenlik yolunu inceledi. Tendürek bölgesinde yeni kurulan Soğanlı Üs bölgesini ziyaret etti. Tendürek'te tarihte ilk kez geçici üs bölgesi yaptıklarını belirten Soylu, Tendürek'in zirvesinde kalıcı üs bölgesini gerçekleştireceğiz. Bu şu demektir, bütün coğrafya oradaki üs bölgesinin kontrolü altında olacaktır dedi.
Gözüm sorumluluk bölgemde, kulağım komutanda. Vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırım bakanım. Arz ederim.
Allah korusun, Allah muhafaza etsin.
Soylu daha sonra Hangedik Karakolu'na giderek yapımı devam eden güvenlik duvarı çalışmaları hakkında bilgi aldı. Askerlerle yemek yedi.
Kahraman Mehmetçik nasılsın?